Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımına daha birlikteyiz. Hesabımızda önceki sezondan biriktirdiğimiz kutularımız var. Artı on bir, on ikinci sezon da var arkadaşlar. iki sezon açacağız. altmış beş. Diğer sezonumuzda da full kutularımız var. Onları açacağız. Evet, hesabımız bakalım kaç karakter var. yirmi dört karakterimiz var arkadaşlar. Amber var bu kare-, e, hesabımızda. Bakalım diğer efsaneleri alabilecek miyiz? Haydi bakalım. Otis de geldi arkadaşlar. Otis savaşçı açıldı. Bakalım otuz kademeye kadar geldiğimiz zaman o da açılacak. Günlük fırsatlarda da ücretsiz kutumuz var. Onu da açacağız. Hemen bir renk totemi seçelim arkadaşlar. Amber ekrana getirip sarı turuncu olan rengimizi seçtik. Evet, Amber'ı da ekrana getiriyoruz şimdi birazdan. Evet, Amber geldi ekrana. Bakalım on yazdırabilecek miyiz bugün arkadaşlar? Bir de takipçimizin arkadaşlar kodu var, onu yazacağız. Suziye diye bir kod arkadaşlar. Bu da bakalım şans getirecek mi? Sizlerin de kodları varsa yorumlara ekleyebilirsiniz. Biz de deneyebiliriz. Hemen sezondan başlıyoruz. Evet, önceki sezondan, on birinci sezondan bakalım bize neler gelecek arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Bize bir efsanevi vermesini bekliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Hemen var mı bir şey? Yok. İki sezon arkadaşlar bu. İki sezon bu kutuları biriktirdik. Gerçekten çok uzun serüvendi yine. Like atmanızı istiyorum. Atlamadan da izleyelim arkadaşlar. Evet, bir tık yandı. Haydi bakalım bize bir karakter. Evet, ilk aksesuarımızı aldık. Hemen devam ediyoruz. Altınımızı aldık. Büyük kutu. Bakalım bugün on yazdırabilecek miyiz? Efsanevi çıkacak mı kutulardan? Megalardan özellikle. Megaları açıyoruz arkadaşlar. Direkt bu sezondan hemen açalım megaları. yedi yazdı. Eşya jetonu verdi. Evet, devam ediyoruz. on birinci sezon bu. Haydi bakalım bize bir efsanevi ver. Haydi bekliyoruz. Atlamadan izleyelim arkadaşlar. Var mı bir şey? seksen sekiz altın. Gelmedi bir şey. Evet. Elması aldık. Haydi be, vermedi. Kaç altın? Evet. otuz sekiz altına vermedi arkadaşlar bir şey. Haydi bakalım. Şimdi hızdan devam ediyoruz. Güç puanını verdik Amber'a. Evet. Büyük kutu. Var mı bir şey? Gelmedi. Haydi bakalım. Evet. Bir büyük kutu daha. Yine bir şey gelmedi. yirminci kademedeki Mega sekiz arkadaşlar. İşte bu. İlk sekizi yazdırdık. Bakalım bir karakter bekliyoruz. Haydi bize bir karakter ver. Bastık, işte bu be. Eve aldık arkadaşlar. Eve kromatiklerden Eve aldık. Dördüncü kromatik.
Bu sezon evet, bu sezondaki Eve'i aldık. Önceki sezonda evet. on birinci sezonda geldi. on ikinci sezondaydı Eve. Haydi bu sezondaydı değil mi? Evet, bu sezondaydı. Ücretsiz aldık arkadaşlar. Evet. Bu sezonda Eve'i pesimiz açık değil bakın. Ücretsiz aldık. Evet. Devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ücretsiz verdi. Haydi bakalım devam. İlk karakterimizi aldık. Haydi bakalım. Şimdi devam ediyoruz. Bir efsanevi kırk altı gelmedi bir şey. Evet, güç puanını hemen Amber'a verdik. yirmi yedideki büyük kutu. Evet, bir sezon daha var arkadaşlar. Evet, on ikinci sezon da var. Onu da açacağız. Evet, bir büyük. sekizi yazdırdık. İlk sekizi. Bir dokuz yazdıralım. Haydi bir dokuz yaz. Bastık. sekiz. İkinci sekiz arkadaşlar. Yine sekiz, artık sekizleri yazdırıyoruz. Bakalım karakter mi? Bastık. Aksesuar geldi. Olsun. Jessie'nin aksesuarı geldi. Büyük kutu. Haydi bakalım. Bize Suziye kodu bakalım. Bize şans getirecek mi? Sizlerin de böyle bildiği kodlar varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Haydi bakalım buradan. Beğenelim arkadaşlar. Gerçekten iki sezon biriktirdik kutuları. Var mı bir şey? Bir şey gelmedi. Savaş kutusu. Evet, eşya jetonu verdi. elli sekiz altın, yine bir şey yok. Bir karakter. Evet, kırkıncı kademedeki yine sekiz. Evet, megalar hep sekiz yazıyor arkadaşlar. Bakalım karakter gelecek mi? Haydi bakalım, yine aksesuar verdi. Karl'ın aksesuarını verdi. Güzel. sekizi boş geçmiyor. Hep sekiz yazdırıyoruz megalardan. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Şu ücretsizden bir dönerek gelsin ya bir efsanevi. yedi yazdı burada. Eşya jetonu var. Evet, bir karakter daha istiyoruz. Hadi bakalım. Devam. Burada var mı bir şey? Gelmedi. Evet, altınımızı aldık. Büyük kutu. kırk sekiz altın, bir şey yok. Evet, hemen heyecanla bekliyoruz arkadaşlar. Bir tane efsanemiz var arkadaşlar. Evet, elli birdeki Mega sekiz eşya jetonu verdi. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Evet. Elması aldık. Bir karakter daha bekliyoruz bu sezondan. Evet, burada var mı bir şey? Yok. Evet, elli beşteki Mega'yı açtık. altı yazdı ya. Şaka gibi altı yazıyor ya. Evet. Devam. elli yedideki karakter istiyoruz. Evet. Hadi bakalım ya. Karakter istiyoruz. Eşya jetonu geldi. elli dokuzdaki bir şey gelmedi. Haydi bakalım. altmıştaki yine yedi yazdı. Eşya jetonu verdi.
Evet, devam. Büyük kutu. Var mı bir şey? Yok. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan yeni bir taktik deneyeceğiz. Haydi bakalım, burada da bir şey gelmedi. Hemen güç puanını Amber'a verdik. Evet, son megamızı evet sezonda, evet on birinci sezonda var mı? Eşya jetonu geldi. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, şimdiki sezona, on ikinci sezona dönüyoruz. Evet, buradan hemen bakın, buradan başlıyoruz. Megaları açmadan önce bir kod yazacağız arkadaşlar. Bakalım bize ne verecek? Bir efsanevi bekliyoruz. Evet, evet bir tane de bonus büyük kutumuz var bu sezonda. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Elması aldık. Buradan bir şey gelmedi. Evet, savaş kutusunu aldık. Yine bir şey gelmedi. Haydi bize. Evet, güç puanını Amber'a verdik. Büyük kutu üç, yirmi iki altın yok. Evet, gerçekten altınlar çok düşük ama karakter bekliyoruz. Evet, var mı bir şey? Yine bir şey yok. Hadi bakalım. Bize bir karakter ver. Buradan da bir şey gelmedi. Megaları sonra açacağız. kırk dört. Buradan da bir şey gelmiyor. Evet, on birdeki büyük, büyük kutu. Hadi bize bir karakter ver artık. Bir karakter bekliyoruz. Evet, burada var mı bir şey? Evet, bir sürü karakterimiz eksik arkadaşlar. Bakalım gelecek mi? Bakalım. Onu yazdırabilecek miyiz? Bugün umutluyum megalardan on yazacak. Haydi bakalım, hızlanıyoruz biraz. Büyük kutu. Yok bir şey. Evet, atladık megayı. Mega'dan önce bir kod yazalım. Bir de konum belirleyelim bakalım. Evet. Taktiklerimiz işe yarayacak mı? Evet, buradan da bir şey gelmedi. Büyük kutu. Haydi bakalım. Yok. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz hemen. Bunu verdik Amber'a. Büyükten verdi mi bir şey? Gelmedi. Hadi ya, bir karakter istiyoruz ya. Alt üstü bir karakter ya. Gerçekten var ya. Çıldırdım artık burada yani bu sıcaktan. Evet, yaz döneminde bayağı sıcak arkadaşlar. Haydi bakalım. Bizi serinlet, bir karakter çıkar ya. Evet, inanılmaz yani. Şuradan boş geçmememiz lazım. Şöyle karakter yağmuruna tutulmamız lazım. İki sezondur biriktiriyoruz. Evet, haydi bakalım. Büyük var mı? Yok. Evet, devam. Ücretsiz kutudan yine bir şey gelmedi. Evet, var mı bir şey? Burada da bir şey yok. Mega'ya atladık. Atlayacağız. Evet. Buradan ücretsiz. Evet. Buradan aksesuar geldi. Bir aksesuar daha aldık. Bakalım, ücretsizden aksesuar geldi. Karakter istiyoruz. Evet. Buradan da bir şey yok. Evet. Elması aldık. Evet. Eşya jetonu.
iki yazdı. Güç puanı veriyor. Amber'a verdik. Karakter istiyoruz ya. Yani şaka gibi iki sezondur biriktiriyoruz. Karakter istiyoruz. Karakter gelmiyor. Evet, gelecek. Gelecek, bekliyoruz. Evet, devam. Bir tane dört, otuz dört altın, işte bu. otuz dört altına bir efsanevi mi? Çıldıralım buradan. Bastık. Evet, işte bu. Bibi'yi aldık be. En sonunda destansı Bibi. Üçüncü destansıyı aldık. Güzel de karakter gelmesi önemli arkadaşlar. Hesaplar gerçekten bomba gibi oluyor. Çok iyi oluyor hesaplarımız. Bizi takip etmeyi bırakmayın. Evet, beğenelim, like önemli arkadaşlar. Bildirimleri de açalım. Haydi bakalım. Buradan da bir şey gelmedi. Evet. otuz bir altında vermedi bir şey. Evet. Bunu da verdik Amber'a. Hemen var mı? Yok. Yine geldi. Amber'a verelim hemen güç puanı. Evet. Max'tan da artık maksimum güce sahip. O zaman Eve verelim. Artık Eve veriyoruz. Evet. Elması aldık. Haydi bakalım. Buradan bir şey var mı? Gelmedi. Evet. Evet. Eve verdik. Devam. Artık megalara geliyoruz arkadaşlar. Megalar. Megalardan bakalım bize ne verecek. Evet. Rozeti Jesse, Sprout, Amber'ın işte. Amber'ın rozeti geldi arkadaşlar. Çok güzel. Bir de bonus kutumuz var. Hemen değiştirelim. Ücretsiz kutuyu da unutmayalım dükkanımızda. Kodumuza ne yazalım? Evet. Ne yazalım buraya da? Vicky Barbar yazalım. Vicky Barbar. Evet arkadaşlar. Bakalım Vicky Barbar bize ne getirecek? Bir de konum seçelim. Konuma da gidelim. Bir de konum seçelim. Konumu değiştirelim. Ne yapalım konumumuzu? Evet. Hangisi efsane verir bize? Hemen konumu seçiyoruz. Sizin de bildiğiniz böyle konumlar oraya. Zimbabwe'yi seçtik yine. Değiştirdik konumu. Hemen ilk megayı açıyoruz. sekiz yazdı. Evet. İlk megamızdan sekiz yazdı ve bize ne veriyor? Haydi bakalım, bir efsane. Evet, aksesuar geldi yine Jessie'nin. Bir efsanevi mi dedim, aksesuar verdi. yedi yazdı. Eşya jetonu geldi. Evet, burada ne yazıyor? Bakalım, yine yedi yazdı. Evet, vermemekte direniyor arkadaşlar. Gerçekten yine yedi. Yine bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, kırk beşte altı yazıyor. Evet, şaka gibi altı yazıyor. Bazen böyle altı yazıp bir tık verebiliyor. Evet. Devam. Bir tane elli beş. sekiz yazdı. Haydi ver bir karakter artık ya. Şuraya bir efsaneyi versen ne güzel olacak ya. Haydi bakalım, bir efsaneyi bekliyoruz. Bastık. İşte bu be. Pem'i de aldık destansı. Güzel destansılardan Pem'i de aldık. yedi yazdı. Haydi bakalım.
Bakalım altmış beşteki yedi yazdı yine. Evet, devam. altmış sekizdeki altı yazdı. Bir de kupa yoluna gidelim arkadaşlar. Bir de bonus kutumuz var. Onu açalım hemen. Var mı bir şey yok. Ücretsiz dükkanımızda ücretsiz kutumuz var. Unutmayalım onu. Evet. Kupa yolu karakterlerini de alalım. Var mı bir şey? Bazen buradan da çıkıyor. Haydi bakalım. Evet. Tiki aldık hemen. Tiki aldık. Kupa yolundan. Evet. sekizinci kupa yolu karakterimiz. Evet. Mega'mız var. Çok güzel. Mega. Haydi bakalım Mega. Evet. Oradaki Mega bize bir efsanevi kokusu geldi sanki. Haydi ikiyi aldık. Güçlüğü de açıldı. Evet arkadaşlar. Mega'yı açıyoruz. Haydi bakalım bize bir Mega'dan efsanevi ver be. Haydi be. Ne yazacaksın? yedi yazdı. Evet. yedi yazdı arkadaşlar. Evet. Bir savaş kutumuz var sanki ücretsiz. Bazen bundan da çıkıyor. Evet arkadaşlar. Evet. Güzeldi arkadaşlar. Eve aldık. Pem'i aldık. Bibi'yi aldık. Gerçekten hesabımız iyi oldu. dört karakter. Güzeldi. üç karakter, evet. dört karakter arkadaşlar. Bir de Tiki de aldık kupa yolundan. Güzeldi. Evet, bizi takip etmeyi bırakmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.